Evet, tekrar merhaba sevgili beşinci sınıf öğrencilerim. Bugün de geçen hafta, geçen derste prizmaların özelliklerini anlatmıştım. Şimdi de prizmaların yüzey alanlarını anlatacağım. üç tane prizmam vardı. Kare prizmam, dikdörtgen prizmam ve küpüm vardı. Ee, kare prizmamda, kare prizmamda tabanda ve tabanda ve tepede birer kare, yan yüzleri dikdörtgen. Küp dediğim e, prizmada da bütün yüzeylerim karesel bölge. Dikdörtgenler prizmasında da bütün yüzeylerim neydi? Dikdörtgensel bölge. Ee, hemen küçük bir bilgilerini okuyalım. Ayrıtlarının uzunlukları A, B ve C olan dikdörtgenler prizmasının alanı diyor. Bakın burada e, şuradaki alanı bulabilmek için şuradaki yükseklik olan C ile şuradaki yükseklik olan C ile A'yı çarpmam lazım. Buradaki alanı bulabilmek için B ile C'yi çarpmam lazım. Buradaki alanı bulmak için de A ile B'yi çarpmam lazım. Prizmalarda ne demiştim ben size? E, bütün prizmaların altının karşısında üstü var. Sağının karşısında solu var, önünün karşısında arkası var. Yani her bir yüzeyinin kendisine eş ve paralel olan başka bir yüzeyi daha var. O sebepten dolayı iki ile çarptı. Anlaştık mı? Evet, buraya bakıyorum. Burada ne vardı? Burada bir kare prizma vardı. Kare prizma neydi? Tabanı ve E, tepesi, yani taban alanı ve üst alanı, tepe alanı e, karelerden oluşuyor. Yan yüzeylerde ne oluyordu? Dikdörtgenden oluşuyordu. O yüzden şurada bakın A kare, karenin alanı nasıl bulunuyordu? A kare. Şuradan şöyle çizersem burada yine bir karesel bölge var. A çarpı A, karenin alanı A çarpı A ile bulunuyor. A kare. İki tane olduğu için iki parantezinde A çarpı A. Dikdörtgenin alanı ne ile bulunuyor? Uzun kenar çarpı kısa kenarla bulunuyor. Uzun kenarla kısa kenarı çarptım ama dört tane dikdörtgensel bölge olduğu için onu da dört ile çarptım. Buraya bakıyorum, küpün yüzey alanı. Küpün bütün yüzeyleri karesel bölgeydi. Karenin alanı neydi? A kareydi. altı tane yüzey olduğu için altı A kare olur. Şimdi sorularımıza bakalım. Şimdi burada benim ne yapmam lazım? Benim burada e, örneğin şurası sekiz, burası dört. Şöyle önce şunu bir bulayım. Burası sekiz santim, burası da nedir? dört. Burada otuz iki, neyse sekiz çarpı dört, içerisine yazmak istedim ama yazamadım. otuz iki nedir? Santimetre kare. Şimdi buradaki alanı hesaplamak istiyorum. Buradaki alan nedir? on ile dördün çarpımı. on çarpı dört, kırk santimetre kare. Sonra ne yapıyorum? Buradaki alana bakıyorum. Buradaki alan nedir? Buradaki alan şurası sekiz, değil mi? Burası da on. sekiz çarpı on, seksen santimetre kare. Sonra ne yapacağım ben bunları? Bunların hepsini toplayacağım. Bunların hepsini, çünkü bana neyi soruyor? Yüzey alanlarını soruyor. Aşağıda ayrıt uzunlukları verilen dikdörtgenler prizmasının yüzey alanlarını bulun diye soruyor. Ne yapacağım? Bunların hepsini toplayacağım. seksen, kırk, Ve otuz iki. Ne olur? iki, dört, üç daha yedi, sekiz daha ne olur? on beş. yüz elli iki nedir? Santimetre kare. Şimdi bu yüzey alanlarını bulduktan sonra ne yapmam gerekiyor? yüz elli iki santimetre kareyi iki ile çarpmam gerekiyor. Neden iki ile çarpmam gerekiyor? Çünkü her bir yüzeyin karşısında kendisine eş ve paralel olan bir yüzeyi daha var. Dediğim gibi üst yüzeyin bir de alt yüzeyi var. Sağ yüzeyin bir de sol yüzeyi var. Ön yüzeyin bir de arka yüzeyi var. Ayakkabı kutularından örnek vermiştim ya da işte marketlerdeki zeytinyağı kutularından örnek vermiştim. Hatta etrafıma bakıyorum örnek verebileceğim bir şey var mı diye. Yok. yüz elli iki, iki ile de çarpacağım. iki kere iki dört, iki kere beş on elde var bir, iki kere bir iki, bir de elde üç yüz dört santimetre kare. Bir tanesini açayım. İsterseniz şunu açayım ve aynı şeyi yaptık. Ee, hemen defterlerinize sonuçları geçirin. Anlamadığınız yerde videoyu tekrar durdurup izleyin. Anladığınız yerde de videoyu durdurun. Kendi kendinize çözün. Daha sonra videonun kalanından çözümlerinizin doğru olup olmadığını kontrol edin lütfen. Aynı şekilde yine bir dikdörtgenler prizması. Yine ne yapmalıyım? Bütün içerisindeki dikdörtgenlerin alanlarını hesaplamalıyım. Ondan sonra birbirleriyle toplayıp iki ile çarpmalıyım. Şimdi çarpayım. on iki ile dört. on iki ile şöyle yapalım. Şurayı hesaplayayım. Önce ön yüzünü. on iki ile dokuz. iki kere dokuz on sekiz elde var bir. dokuz kere bir dokuz, bir de elde on. Tamam. Şimdi dört ile dokuz. otuz altı. Sonra da ne yapacağım? on iki ile dokuz, dört kere dokuz. Sonra da ne yapacağım? Ne ile ne? on iki ile dördü çarpacağım. Bu da ne oldu? kırk sekiz. Evet, ne yapacağım şimdi? Bulduklarım, bulduğum alanları toplayacağım ve iki ile çarpacağım. Toplayalım. yüz sekiz, otuz altı, kırk sekiz. Bunların hepsinin toplamı ne olur? yüz sekiz, otuz altı, kırk sekiz, yüz doksan iki santimetre kare. Bunu da ne yapacağım? iki ile çarpacağım. Neden iki ile çarptığımı açıklamıştım. Her bir yüzeyden eş ve e, paralel bir yüzey daha olduğu için. iki kere iki dört, iki kere dokuz on sekiz elde var bir, iki kere bir iki, bir de elde üç yüz seksen dört santimetre kare. Evet. Bir sonraki soru. Bir sonraki soruda yine ne var? Bir dikdörtgen prizma var. Yine ayrı ayrı alanlarını buluyorum. Ayrı ayrı alanlarını bulduktan sonra toplayacağım ve iki ile çarpacağım. Evet, hemen bulalım. on beş çarpı on, yüz elli. on çarpı altı altmış. Sonra da ne olur? on beş çarpı altı olur. doksan santimetre kare. Evet, bulduğum bu alanları birbirleriyle toplayacağım sonra. yüz elli, doksan, altmış. Ne olacak? altı, dokuz daha ne olur? on beş, beş daha yirmi. Elde var iki, iki, bir daha üç. üç yüz santimetre kare. İkişer tane olduğu için de üç yüzü iki ile çarpıyorum. altı yüz santimetre kare. Buradan da devam edebilirsiniz. Kontrolünü yapabilirsiniz. on beş ile onu çarptım. Bir dikdörtgenin alanını buldum. on ile altıyı çarptım. Yandaki dikdörtgenin alanını buldum. Sonra on beş ile altıyı çarptım. Üstteki dikdörtgenin alanı. Bakın burada ön, öndeki dikdörtgenin alanı, yandaki dikdörtgenin alanı, üstteki dikdörtgenin alanı bulduktan sonra ne yapıyorum? Bunların hepsini topluyorum. Her bir yüzeyden ikişer tane olduğu için iki ile çarpıyorum. Devam edelim. Hı. Burada kare prizma var. Ee, kare prizma olduğuna göre şimdi burada bir tane kare, burada da bir tane kare daha var, iki tane kare var. Karenin alanını bulup iki ile çarpmam lazım. Karenin alanını nasıl buluyordum? sekiz çarpı sekiz, altmış dört. altmış dört ile de ikiyi çarparsam dört kere iki sekiz, iki kere altı on iki. yüz yirmi sekiz santimetre kare. Şimdi alt ve üst alanları buldum. Yan alanlarda ne var? Dikdörtgenler var. Yan alanlarda kaç tane dikdörtgen var? dört tane dikdörtgen var. Bir tane dikdörtgenin alanını bulup dört ile çarpmalıyım. on iki ve sekiz. Uzun kenar şöyle düşünürsek. Burası on iki, burası sekiz. on iki ile sekizi çarpıyorum. iki kere sekiz on altı elde var. bir, sekiz kere bir sekiz, bir de elde dokuz. doksan altı ile de neyi çarpacağım? dördü çarpacağım. Çünkü bakın bir, iki. Arkada şu nokta nokta olan yerler arka planı gösteriyor. üç, bir de önde var dört tane. dört kere altı yirmi dört, elde var iki. dört kere dokuz otuz altı, iki de elde otuz sekiz. üç yüz seksen dört santimetre kare dikdörtgensel bölgelerin alanı. yüz yirmi sekiz santimetre kare karesel bölgelerin alanı. Bütün yüzeylerin alanını soruyor. Yüzey alanlarını soruyor. Bu iki bilgiyi de toplamam lazım. üç yüz seksen dört santimetre kare ile yüz yirmi sekiz santimetre kareyi topla. sekiz dört daha on iki elde var bir, sekiz iki daha on bir de elde on bir, elde var bir, üç bir daha dört, bir de elde beş.
beş yüz on iki santimetre kare. Açıyorum ki işlem hatası yaptık mı bakalım, yaptıysak düzeltelim diye. Açmasak da olur, fark etmez. Evet, yine burada ne var? Bir kare prizma var. Aynı şeyi yapacağım. Karenin alanını bulup iki ile çarpacağım. Dikdörtgenin alanını bulup dört ile çarpacağım. Arkasından da toplama yapacağım. Şimdi karenin alanı dokuz çarpı dokuz, seksen bir santimetre kare. seksen bir çarpı iki, iki kere bir iki, iki kere sekiz on altı, yüz altmış iki santimetre kare. Kareler bitti. Dikdörtgenlere bakalım. on beş çarpı dokuz. beş kere dokuz kırk beş. Elde var dört. dokuz kere bir dokuz, dört de elde on üç. yüz otuz beş. yüz otuz beşi de ne yapacağım? Eyvah, dur. Neyse şurası biraz kötü yazdım. Şöyle yazayım. yüz otuz beşi de dört ile çarpacağım. dört kere beş yirmi, elde var iki. dört kere üç on iki, iki elde on dört, elde var bir. dört kere bir dört, bir de elde beş. beş yüz kırk santimetre karede dikdörtgenlerin alanı. Ne yapacağım? Dikdörtgenlerin alanı, alanıyla karelerin alanını toplayacağım ve toplam alana bakacağım. Toplam alanı hemen bakalım. beş yüz kırk ile yüz altmış ikiyi topluyorum. altı, sıfır, iki daha iki, altı, dört daha on elde var bir, beş, bir daha altı, bir de elde yedi yüz iki santimetre kare olur. yedi yüz iki santimetre kare. Evet, yine bir karesel bölge, yine bir kare prizma, altta karesel bölge, yanlarda dikdörtgensel bölge. İki tane karesel bölge var. on iki çarpı on iki, yüz kırk dört yapar. İki tane, bakın on iki ile on ikiyi çarptım, yüz kırk dört. Bir kare burada, bir kare burada. yüz kırk dört ile de ikiyi çarpmalıyım. dört kere iki sekiz, dört kere iki sekiz, iki kere bir iki. iki yüz seksen sekiz santimetre kare. Karesel bölgenin alanlarının toplamı. Şimdi dikdörtgensel bölgeye bakalım. Ee, yirmi çarpı on iki. on iki ile ikiyi çarparsam yirmi dört, sıfır eklersem iki yüz kırk. iki yüz kırk bir tane, e, karesel bölgenin alanı. dört tane karesel bölge var. iki yüz kırkla da dördü çarpıyorum. dört kere sıfır sıfır, dört kere dört on altı, elde var bir, dört kere iki sekiz, bir de elde dokuz. dokuz yüz altmış santimetre kare dikdörtgensel bölgelerin alanları. Toplayacağım. Dikdörtgensel bölgelerin alanlarıyla karesel bölgelerin alanlarını. dokuz yüz altmış santimetre kare ile iki yüz seksen sekiz santimetre kareyi topluyorum. sekiz, altı, sekiz daha on dört, elde var bir, on iki. bin iki yüz kırk sekiz santimetre kare toplam alanlar olur.
Evet. Devam edelim. Aşağıda ayrıt uzunlukları verilen e, küplerin yüzey alanlarını bulunuz. Hmm. Küplerin yüzey alanlarını soruyor. Küpün neydi? Bütün yüzeyleri karesel bölge. altı tane neydi bir küpü açtığımızda altı tane karesel bölgeden oluşuyordu. Karenin ayrıt uzunlukları neydi? Birbiriyle eşitti. O zaman altı çarpı altı otuz altı. Bir yüzeyinin alanı. altı tane yüzeyinin alanı olduğu için otuz altı çarpı altı. altı kere altı otuz altı elde var. üç, üç kere altı on sekiz, üç de elde yirmi bir. iki yüz on altı santimetre kare. Birincisinin alanı iki yüz on altı santimetre kare. altı kere altı otuz altı. Neden altı ile altıyı çarptım? Çünkü bütün yüzeyleri kare. Karenin alanını nasıl bulurum? Kendisini bir kenar uzunluğunu kendisiyle çarparak bulurum. Bir kenar uzunluğunu kendisiyle çarptım. altı kere altı otuz altı dedim. Neydi? Kendisine benzer, eş ve benzer, yani bütün yüzeyleri karesel bölgeydi. E, altı tane kare olduğu için bir, bir karenin alanı altı ise otuz altı ne olur? otuz, otuz altı ise altı karenin alanı da otuz altı çarpı altı olur. Buraya bakıyorum on. on çarpı on yüz. altı tane olduğuna göre altı çarpı yüz de altı yüz santimetre kare. sekiz çarpı sekiz altmış dört. altı tane olduğuna göre altmış dört çarpı altı, dört kere altı yirmi dört elde var iki, altı kere altı otuz altı, iki de elde otuz sekiz. Bunu açmıştık zaten. Evet, iki yüz on altı, iki yüz on altı, altı yüz, altı yüz, üç yüz seksen dört, üç yüz seksen dört çocuklar. Devam edelim. Açılımları verilen prizmalar var. Bunu şak diye artık küp diyebilmeniz gerekiyor. Bütün yüzeyleri karesel bölge. Şak diye karesel, kare prizma diyebilmeniz gerekiyor. Tabanı ve tepesi kare, yanları dikdörtgen. Buna da artık şak diye dikdörtgen, dikdörtgen prizma diyebilmeniz gerekiyor. Bütün yüzeyleri dikdörtgen olduğu için. Aşağıda açılımları verilen prizmaların yüzey alanlarını bulunuz diyor. Tamam. beş kere beş yirmi beş. altı tane olduğu için yirmi beşte de altıyı çarparım. altı kere beş otuz elde var üç, iki kere altı on iki, üç de elde on beş. Birimleri yazmayı unutmayın. Alan birimi santimetre karedir. Evet. yüz elli santimetre kare. Buraya bakıyorum. Kare prizma. Altta ve üstte kareler var. Bir tane e, karenin alanını buluyorum. sekiz çarpı sekiz. Bakın sekiz kere sekiz. Şurası sekiz, burası da sekiz. altmış dört.
İki tane kare olduğu için altmış dört çarpı iki, dört kere iki sekiz, yüz yirmi sekiz. Karesel bölgelerin alanlarını buldum. Dikdörtgensel bölgenin alanını bulayım. on altı ile sekizi çarpacağım. altı kere sekiz kırk sekiz elde var dört, sekiz kere bir sekiz, dört elde on iki. yüz yirmi sekiz santimetre kare bir tane dikdörtgenin alanı. dört tane dikdörtgen var. yüz yirmi sekizde de dördü çarparım. dört kere sekiz otuz iki elde var üç, dört kere iki sekiz, üç de elde on bir, elde var bir. dört kere bir dört, bir de elde beş. beş yüz on iki santimetre karede dikdörtgensel bölgelerin alanları. Karesel bölgenin alanıyla dikdörtgensel bölgenin alanını toplayacağım şimdi. sekiz iki daha on elde var bir, iki bir daha üç, bir de elde dört, beş bir daha altı. altı yüz kırk. Bu da yüz elli. Ee, şöyle hepsini sileyim. Şuradan bakın. Defterlerinizi alın. Sadece defterlerinizi almakla kalmayın. Sadece deftere yazmayın. Aklınıza da yazın. Burada da dikdörtgenler var. Bakın dört, sekiz, altı. Hepsi birbirinden farklı aydat uzunlukları var. O zaman nedir bu? Dikdörtgensel, dikdörtgenler prizması. altı tane dikdörtgensel bölge var. Evet, bulalım şimdi. Buradaki yüzey alanlarını bulalım. Buradaki yüzey alanlarını nasıl buluyorduk? Buradaki yüzey alanlarını hepsini birbiriyle çarparak buluyorduk. dört çarpı sekiz, otuz iki. Ee, altı çarpı sekiz, kırk sekiz. Sonra da dört çarpı altı, yirmi dört. Tabii bunların hepsi santimetre kare, santimetre kare, santimetre kare. Sonra bunların hepsini toplayıp ne yapacağım? iki ile çarpacağım. Toplayalım. kırk sekiz, yirmi dört, otuz iki. dört, iki daha altı, sekiz daha on dört. Elde var bir. dört, iki daha altı, üç daha dokuz, bir de elde on. yüz dört santimetre kareyi buldum. Eş ve paralel, kendisine eş ve paralel bir yüzey daha olduğu için yüz dördü de iki ile çarpıyorum. iki yüz sekiz santimetre kare olur. Evet. Hepsinin yüzey alanlarını hesapladık çocuklar. Prizmaların yüzey alanları bu şekilde hesaplanıyor. Bakalım bir sonraki soruda ne diyor? Hı. Bir sonraki soruda da alanları benim hesaplamama gerek kalmadan kendisi hesaplamış. Bunlar dikdörtgenler prizması elli altı, otuz iki ve yirmi sekiz diye hesaplamış. Benim ne yapmam gerekiyor? Hepsini toplamam ve iki ile çarpmam gerekiyor. Hepsini toplayıp iki ile çarpayım. elli altı, yirmi sekiz, otuz iki. sekiz, iki daha on altı daha on altı elde var bir. beş, iki daha yedi, üç daha on bir de elde on bir. yüz on altı santimetre kare iki ile de çarpıyorum. iki kere altı on iki elde var bir. iki kere bir iki, bir de elde üç. iki kere bir iki. iki yüz otuz iki santimetre kare olur.
Şurada neden iki ile çarptım diye tekrar tekrar her seferinde defalarca söylüyorum. Her bir yüzeyden eş ve paralel karşı yüzeyi var diye. Aynı şekilde burada da bana e, benim çarpmama gerek kalmadan her bir karesel bölgenin yüzey alanını vermiş. Benim tek yapmam gereken bu yüzey alanlarını toplayıp bu yüzey alanlarının iki katını bulmak topladıktan sonra altmış, on ve yirmi dört. dört, altı, bir daha yedi, iki daha doksan dört santimetre kare. doksan dördü de iki ile çarpıyorum çocuklar. dört kere iki sekiz, iki kere dokuz on sekiz, yüz seksen sekiz santimetre kare. Evet. Bir sonraki soruya bakalım. Ne var burada? Küp var. Küpün yüzey alanını bulmak çok kolaydı. Ne yapıyorum? Bir yüzeyinin alanını on beş diye kendisi vermiş. on beş ile altıyı çarpıyorum. Neden on beş ile altıyı çarpıyorum? Bir alanı, bir yüzeyi on beş santimetre kare ise altı tane yüzeyi var. on beş çarpı altı. altı kere beş otuz elde var üç. altı kere bir altı, üç de elde doksan santimetre kare. yirmi ile altıyı çarpıyorum burada da. altı kere sıfır sıfır, iki kere altı on iki, yüz yirmi santimetre kare. Evet. Bir tane yüzeyinin alanını kendisi verdi yirmi diye. altı tane yüzey olduğu için yirmi ile altıyı çarptım. Bir tane yüzeyinin alanını kendisi verdi on beş diye. altı tane yüzey olduğu için on beş ile altıyı çarptım. Kare prizma. Evet, burada ne yapmam gerekiyor? Burada yine ne yapmış? Ee, dikdörtgenlerin alanlarını vermiş ve de karenin alanını vermiş. Burada da ne yapmalıyım? Toplayıp arkasından da çarpma işlemi gerçekleştirmem lazım. Evet, altmış ile dördü çarpacağım. Neden dördü çarpıyorum? dört tane altmış bir yüzeyinin alanı, dört tane dikdörtgensel bölge olduğu için burası iki yüz kırk oldu. Sonra ne var burada? otuz altı. otuz altı ile de ikiyi çarpacağım. yetmiş iki. iki tane karesel bölge olduğu için burası da yetmiş iki oldu. Daha sonra da ne yapmalıyım? iki yüz kırk ile yetmiş ikiyi toplamalıyım. yedi, dört daha on bir elde var bir. üç yüz on iki santimetre kare. Aynı işlemi burada yapıyorum. doksan altı ile dördü çarpmam gerekiyor. doksan altı ile dördü çarpayım. dört kere altı yirmi dört elde var iki. dört kere dokuz otuz altı, iki de elde otuz sekiz. üç yüz seksen dört santimetre kare. Burada altmış dört ile de ikiyi çarpmalıyım. dört kere iki sekiz, iki kere altı on iki, yüz yirmi sekiz santimetre kare. Daha sonra da üç yüz seksen dört ile yüz yirmi sekizi toplamalıyım. sekiz dört daha on iki elde var bir, sekiz iki daha on bir elde on bir, üç bir daha dört, bir de elde beş, beş yüz on iki santimetre kare. Hemen bunu da açayım çocuklar. Evet. beş yüz on iki. Burasını açmamışız. Burası da üç yüz on iki. Bitti. Bu kadar. Bakalım bir sonraki soru neymiş? Evet, bir sonraki soruda, e, konu değerlendirme testi. Bunu da bir sonraki dersimizde çözeceğiz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.